Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün bir halka tatlısı yaparken sizinle de biraz bir video atayım. Şimdi burada ortalama bir buçuk kilo kadar unum var. Halka tatlısı unu. Şöyle içine bir çay kaşığı maya attım. Toz maya. Şu anda başka bir şey kullanmadım ama burada ne var? Azıcık da karbonat var ya da kabartma tozudur. Birazcık da bundan attım. Şimdi sıcak suyumuzdan hamurumuzu yapalım. Önce şöyle bir karıştıralım. Önce şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, karıştırma işlemi tamam. Evet, şimdi suyumuzu katıyoruz. elli beş altmış derecelerdeki sıcak suyu. Elim şu an suda zor dayanıyor. Şimdi biraz daha su katıyoruz. Vallahi aşırı derece sıcak. Şöyle bir hamur yapıyoruz. Bu halka tatlı un her yerde yok. Hiç bulamayanlar bize bizimle irtibata geçsin. Biz temin edip göndeririz. Siz kendinize bulana kadar. Evet. Şöyle yaptık ve halka tatlının hamuru bu kadar. Şimdi ortalama kırk dakika kırk beş dakika bekleteceğiz. Dinlensin. Üstünü kapatacağız. Ağzını kapatacağız. Dinlendireceğiz. Ondan sonra sıcak yağın içine sıkacağız. Evet, şu şekilde kapağını kapattım ve bekliyoruz. Evet dostlar, halka sıkmadan önce tulumba pişiriyoruz. Tulumba pişirdikten sonra sıcak yağına ne yapıyoruz? Halka tatlısını sıkacağız.
Su alıyor mu içine?
Evet dostlar, hemen şu şekilde halkalarımızı şöyle torbamız var, sıkıyoruz yağın içine.
Onun kartını da veriyorsun ya, her Ramazan. Diyorsun ya, bunun karşılığını ver
Ne?
Şifreyi parayı yani.
Bilmiyorum onu veriyor.
Onu burada herkes veriyor. Tutar tutmuyor. Ramazan ayında.
Şöyle torbaya duya ihtiyacınız var ise bize ulaşın bırakacağımız numaradan.
Ben sayıyorum.
Torba dediğim işte şu, göster şunu bir.
Kartı çorbası.
Evet, torba işte ağzındaki duy. Bunlar özel, her yerde bulunmuyor. İhtiyacı olan bize ulaşsın. Sıfırını sizin için kargoyla gönderiyoruz.
Evet dostlar, halkamız pişti. Şimdi şöyle nereye geliyoruz? Şerbete doğru geliyoruz. Şerbeti attıktan sonra çıkartıyoruz. Hop. Şöyle diğer kardeşlerinin yanına indiriyoruz. Evet değerli dostlar, dediğim gibi halka tatlısı ekipmanlarına ihtiyacı olan dostlarımız bize ulaşsın. Şu gördüğünüz duylar. Bunları halka tatlısının ağız yapısına göre özel büküyoruz ve size gönderiyoruz. Türkiye olur, yurt dışı olur, fark etmez. Dünyanın her tarafına gönderebiliriz. Evet, tulumba tatlısı ekipmanlarına ihtiyacınız var ise makinesinden tutun pompalarına kadar size gönderebiliriz dedikten sonra kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.